Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Sasa Polyester ile devam edelim. Teknik banda Sasa Polyester'de ise tepki bekliyoruz hala. Yatay kanal bölgesi biliyorsunuz ki anlatmıştım sizlere. 2022 yılından gelen yatay büyük majör kanal bölgesi diye ifade ettik hep birlikte. Bu majör yatay kanal bölgesi ise şuraya denk gelmekteydi hatırlarsanız ki. Bu kanal bölgesi şurası. Bakın takip edelim. 1 kanal dönüş, 2 kanal dönüş, 3 kanal dönüş, 4 kanal dönüş, 5, 6, 7, 8 kanal dönüş, 9, 10 kanal, 11 kanal. Görüyor musunuz? Yani burası bizim majör kanalımız. Burası ilk nokta. Ha bunun ara ara noktaları yok mu daha sonra işte 5.20'den işte 5.40'lardan geçen var. O daha sonra. İlk önce bizim en kötü şöyle bir 4.35'lerin en kötü. Benim tercihim hala 4.85'ler olmaya devam ediyor. Buradaki kanalın şöyle üstüne atmamız gerekiyor. Önce içine 4.35 4.40'ları aşıp önce içine girmemiz. Daha sonra 4.85 4.95'leri aşıp dışına çıkmamız, yani içinde şurada fiyatlamamız gerekiyor. Bize bunlar lazım. O ne yapıyor peki? Denedi, başarısız oldu. Yani bırakın 4.85 4.95 denemeyi. 4.35 4.40 aralığı bile şirkette aşılamadı. Hemen geri çekilmeye başladı. Şirket 4 lira şu an düştü. Şimdi o yüzden konu hala devam ediyor. Değişikliğe ben gitmiyorum. Aralık ayı güncellemesi yapıyoruz. Aralık ayı boyunca da 4.45 4.35 alt band, 4.85 4.95 üst band diyoruz. Görüşümüzü korumaya devam ediyoruz. Kanal bandını görüyorsunuz. Bu kırmızı punto ile göstermiş olduğumuz kanal bandının içerisinde, bak şurada, içerisinde bir birlikte Sasa Polyester görmemiz gerekecek. Buradan geldi döndü, geldi döndü, geldi döndü, geldi döndü. Bak görüyor musun? Geldi patladı, bak altında kalıyoruz. İçine girmeliyiz. Olayımız bu olacak. Biz en az buna ihtiyacımız var. Çünkü bu bize düşüşün durduğunun tekrar eski fiyatların, yani eski fiyattan kastım da yani Ağustos'taki bu Ağustos, bu Temmuz'daki fiyatların altılı fiyatlar, yani tekrar gelebileceğinin Tekrar konuşulabileceğinin bir olasılığı olacak. Ancak ondan sonra tekrar şirket 3 almazsa buradaki kanala girecek. Ama biz şu an neredeyiz? Kanalın hala dışındayız. Kanalın dışında olan şirkette de yani hala 4.40 yok, 4.90 yokken gidip de yukarı yönlü bir eğilim anlatmanın karşılığı yok. Bunu söylemeye çalışıyorum. Geldi, patladı, şimdi deniyor içine. Atamadığı için de hep uğraşıp duracak. Aşamadığı müddetçe bu bölgeleri en ufak satışlarda, piyasa gelen satışlarda 3.80'ler, 3.68'ler tekrar gelebileceğini unutmamalıyız. Sasa'da bilginize. Ve Hektaş ile devam edelim. Teknik banda Hektaş şirketimiz tarafında ise birlikte tepki biliyorsunuz ki gelebileceğini, şirketin mevcut çöküşünün durmadığı için yaşanan her kısmi yükselişin hep tepkiden ibaret olduğunu aktarmaktayız. Ne demektir tepkiden ibaret olmak? Yani şirket bakın bir deneme, başarısız geri çekilme. Tekrar bir deneme, başarısız geri çekilme. Tekrar yükselişler, suni de olsa denemeler, hep başarısız olma ve yine geri çekilme. Tekrar, tekrar, tekrar. Sürekli denemeler ve hep bir başarısız olma ve yine geri çekilme. Yani konu hep bu. Yani şirket için ne demiştim sizlere? Hedeflere gidebilir. Yukarıda bekleyin. Yukarıda ilk bekleyeceğiniz fiyat 4.10 olacak. Bak ne yaptı? Oraya geçen hafta gitti. Bak 4.10, 4.4.10'a geldik. Burası bir tepki noktası. İkinci diğer tepki noktası yok mu? Var. Daha isterse eğer bu hafta takip edin. 4.20'yi izleyeceksiniz Aralık ayının ilk haftasında. 4.20'yi izleyin. 4.20 aşılırsa eğer ikinci hedefimiz de hala geçerli. 4.85 aralığı bizim takip ettiğimiz ikinci majör tepki fiyatı. Bunlar da gelebilir. Gelmez diye bir şey tekrar söylüyorum yok. Ama onlar aşılırsa değişim başlar. Yani tepkiyi beklemek başka bir şey, değişimi beklemek başka bir şey. Tahtanın pozitif olduğunu artık yukarı yönlü yıktığını inşa edeceğini söylemek başka bir konu. Yani hepsi farklı farklı olay, yani hepsinin usulü farklı ya da öyle söyleyeyim. Kriter kriter ilerliyor. Bizim tek takip ettiğimiz konu şu anda tepkiden çıkabilmek. 4.20, 4.90. İki olayımız var. 4.20 üstünde istikrar, çöküşün durduğunu, 4.85 lira üstüne atmak ise, 4.85 lira aralığının üstüne atmak ise ilk değişimin başladığının, şirketin tepkiden çıktığının göstergesi olacak. Bilginize. Bize bunlar lazım. Bu iki fiyat. Bilginiz olsun. Bunlar olmadıkça herhangi bir şekilde bir değişim beklemenin hala karşılığı yok. Şu açıdan söylüyorum. Yani yine buraya gitse bile bak ne yapıyor? Burada da yükselmişti. Ama devam gelmemiş, geri çekilmişti. Bunu söylemeye çalışıyorum. Burada da yükselmişti. Başarısız olmuş, geri çekilmişti. Yani yine yükselebilir ama başarısız olsa yine geri çekilir. Yani bize yükselen değil, yükseldiği yerde kalan, istikrar sağlayan, disiplin sağlayan, tutunan, bir sonraki hedefe doğru ilerleyen, bunları kırıp geçen Hektaş lazım. Gidip düşen değil. Onu söylüyorum. Yoksa oyun devam eder tabii ki. Yükselir, kırdıramaz, geri çeker, düşürür. Oyun devam eder. Olay bu. 4.20 en az, 4.85 tercihimiz. Bunlar olmadıkça en ufak geri çekilme yaşansın piyasalarda 3.82 tekrar gelir. 3.40'lar tekrar gelebilir. Risk hala bitmiş değil. 4.20 kırılmadıkça 4.4.20 en az kırılmadıkça risk hala bitmiş değil bilginize.
Ve gübre fabrikaları ile devam edelim. Teknik manda gübre fabrikaları şirketimiz tarafında ise yukarı yönlü, yükseliş yönlü eğilimler hala devam etmekte. Ne demiştik hep beraber? Kasım, Eylül sonu, Ekim başı itibariyle başlıyoruz. Bundan sonra Eylül sonrası tek takip edeceğimiz konu artık bunun onayını almak. Yani mevcut beklenen rally hareketinin onayını alınması. Hatta sizlere artık ne demiştim? 218-220'ye dayanacak. Orayı kırdı mı? Yani beklediğimiz şey buydu. Bir türlü oraya aşamadı. Yoksa giderdi bu şirket. Aşamadı. Açtığı anda üstünde yerleşme bekleyin. Ondan sonrası kolay. Çünkü bütün artık kriterler bizden yana dönmeye başladı. Eylül 15'ten beri bunu konuşuyoruz. Hala bugün de baktığınızda bakın hala sürekli bunun üstü fiyatlayan, bunların üstünde kapatan kalan demiştik ya, hatırlayalım diye anlatıyorum. Bir. Hala bu devam ediyor yani. Burası majör destek. Değişiklik yok. Hala devam ettiğini. Burası neydi hatırlarsanız ki 162, 178 ya da yuvarlamıştım ben 180'lerin hep üstü fiyatlasın diye anlatmıştım. Bunların üstü kapatıp kalmasını, şirketin kendine yavaş yavaş bir trend oluşturmaya başladığını, trendlerin oluşturduğu şirketimizde bu trendin şu anda 100 işte 85, 100 ama önümüzdeki dönem için konuşursam 190'lı fiyatlardan geçtiğini söyleyebilirim güncel. 192, 195 bunları da anlatmış olalım, gelelim 2, 1 burası. 2 bunlar oluşmuştu. 3, 4 ve 5 yine hareketli ortalamalar hepsinin üstüne çıkmıştı. İstikrar sağlamıştı. Golden Cross oluşmuştu diye anlattık hep beraber. Altın kesiş. Gereken onayı verdi. Bu da ayrıca önemliydi. Şurada oluştu. Bunları anlattık. RSI'den güçleniyordu. El referansının üzerine atıyordu. Yani şirkette bak hep güçlenme vardı. Bunları hep konuşuyorduk ama bize hep bir böyle bir 162-178 altına inmeyen 218-220 üstü fiyatlayan bir gübre gerekiyordu. Çünkü aşamıyordu, geri çekiliyordu. Aşamıyordu, geri çekiliyordu. Aşamıyordu, geri çekiliyordu derken yani buraya aşmak son golü atmak anlamına geliyor. Ben tabiri caizse böyle anlatmıştım sizlere. Son golü atmak yani 10'da 10 yapacak. 10 kriter var. 9'u tamam. Geriye yalnızca 218-221 kaldı. Bunu da bu işte kıvırırsak bu iş biter. Ondan sonra bu tahtanın ön yönü tamamen artık tam olarak yukarı açılır. Tam performans. Ondan sonraki süreç yalnızca hedef bekleyeceksiniz. Bu kadar. Bitti diye anlattık. Görüşümü hala korumaya devam ediyorum. Tahtamız tarafında 214 rakamının altına inmeyen her zaman 221 gibi fiyatların üstü kapatan kalan birlikte bir gübre fabrikaları aramaya devam ediyoruz. Bu olduğu müddetçe hedefler konuşacağız. Hedef birimiz 238-244 aralığı hedef 1 demiştik. 1. Bunu yazdık hep beraber anlattık. Yazalım isterseniz 238 241 aralığı hedef 1 şirketimizin gittiği gördüğünüz gibi bölge. Düzeltiyorum 238 244 aralığı. Silelim. 238 şurası bakın görüyor musunuz? Bak ilk direnç 238 244 aralığı. Şuraya not alalım hep beraber.
Bu birinci hedefimiz, birinci direnç. Bu direnç aşılınca şirketimizin gideceği ikinci teknik performans fiyatı var. Bu ne peki? Hedef 1 aşılırsa bak şurası 1, bak şurası 2, bak şurası 3 olmak üzere. Buradaki ara bölge. Bu ara bölge fiyat kaç peki? 280-288 bölgesi. Yazalım o halde. Hedef 2'miz birlikte olacak. 238 altında kalmayan, 244 üstü fiyatlayan gübre fabrikaları demek. Hedef 1 aşılı demek. Hedef 1 aşılırsa nereye gidersin? Hedef 2'ye gidersin. O yüzden beklentimiz şimdi 280'li fiyatlar olacak bilginize. Ondan sonra bu hedef 2'ye gideceğiz. Hedef 2'yi aşmakla biraz mücadele edeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü hedef 2 daha önce vurulmuş, aşılamamış. Şirket 246'ya düşmüş. Ondan sonra yürümüştü. Unutmamak lazım. Hedef 2 olur da aşılırsa hedef 3'ümüz var. 310, 306, 307 aralığı olacak. Onu da buraya not alalım. 306, 307 bölge aralığı olacak. Bu da 3. hedefimiz. 1 gitti, 2 gitti diyeceğiz. Ondan sonra 3. hedefe geleceğiz. Sonra 4. hedefimiz teknik banda ortaya çıkacak. Orası en sıkıntılı yer. Şurası. Ve tabii ki de majör bölge 5. bölge. Fiyatlar bunlar olacak. Önümüzdeki dönemde. Şurası da 320, 332'ye. Onu da buraya not alayım. Yani 5 tane hedef var şirkete. Bu kadar yani. Yavaş yavaş inşa etmeye çalışacaklar yıktığını. Burası da 392 diye yanlış hatırlamıyorsam. 386. Tabii 403, 405 bölge aralığı. 385, 405 bölge aralığı. Bu kadar. Fiyatlar bundan ibaret. 5 tane hedef. Hedef 1 zaten aşıldı. Hedef 1'in aşılmasıyla hedef 2. Hedef 2'nin aşılmasıyla hedef 3, hedef 4 ve hedef 5. Bu kadar. Önümüzdeki dönemde sıra sıra bunlarla uğraşacağız. Bunu izlerken de uzun vadeli majör destek, orta vadeli destek 195-200 olacak. Momentum noktamız 214-221 olacak. Bunlar uzun, orta ve kısa vadeli izlenecek. Ben yakından takip ediyorum diyen varsa da burada hedef 1'i takip edecek. 238, 244 rakamı. Bu. Fiyatlarımız bunlardır. Bu 5 hedefi hep beraber bekliyor olacağız. Uzun zamandan beri, Aralık'tan beri bekledik, bekledik. Eylül ayı itibariyle, Eylül sonu itibariyle ilk sinyali verdi ve artık da net sinyali biliyorsunuz geçen hafta verdi diye anlattım. Bitti yani bu iş. Eylül'den beri yükseliş bekliyoruz. Beni yanıltmadı, yatırımcısını yanıltmıyor. Eylül'den beri hareket beklemekte olduğumuz gübre fabrikaları %50'ye yakın prim yapmayı başardı. 3 aylık süreçte bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı?
Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.